Merhaba. Bu videoda Flexigen ile yaşadığım deneyimi paylaşmak istiyorum. Eklem ağrısıyla uğraşan biri olarak, sürekli ağrı ve sınırlı hareket kabiliyetiyle yüzleşmenin ne kadar sinir bozucu olduğunu biliyorum. Bu yüzden ağrımı hafifletmeme, kas yorgunluğumu gidermeme ve yaşam kalitemi iyileştirmeme yardımcı olan bu ürün hakkındaki fikrimi sizinle paylaşmaktan heyecan duyuyorum. Bu içeriğin, eklem ağrısı için tedavi seçenekleri arayanlar ve ayrıca kas yorgunluğu çekenler için, bu özel ürün hakkında ilgili bilgileri sağlayarak faydalı olmasını umuyorum. Flexigen, eklem ağrısını hafifletmek ve kas yorgunluğunu ortadan kaldırmak için tasarlanmış, iltihap giderici ve analjezik özellikleriyle bilinen doğal içeriklerle formüle edilmiş bir kremdir. Formülü, cilt tarafından hızla emilmek üzere tasarlanmıştır ve ağrı, eklem sertliği ve kas yorgunluğundan hızlı ve uzun süreli rahatlama sağlar. Bu krem günlük kullanım için güvenlidir ve tahrişe veya istenmeyen yan etkilere neden olmadan doğrudan etkilenen bölgeye uygulanabilir. Çevrimiçi olarak satın alınabilir ve doğrudan evinize teslim edilebilir. Bu ürünü satın alırken her zaman üreticinin resmi web sitesini tercih etmeniz gerektiğini unutmamak önemlidir. Bu, taklit veya sahte ürünlerden kaçınmaya yardımcı olur ve kalite garantisiyle orijinal sürümü aldığınızdan emin olmanızı sağlar. Flexigen satın almakla ilgileniyorsanız, resmi web sitesine gitmek için aşağıdaki açıklamadaki bağlantıya tıklamanız yeterlidir. Orada ürün hakkında ihtiyacınız olan tüm bilgileri bulacaksınız. Bu yüzden Flexigen hakkında paylaşmak istediğim şey buydu. Umarım bu video faydalı olmuştur ve ürün hakkında sahip olabileceğiniz şüpheleri gidermiştir. Bu kremi daha önce kullandıysanız veya denemeyi düşünüyorsanız, aşağıya yorum bırakarak görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yazın. Bu ürünün size nasıl yardımcı olduğunu duymayı çok isterim.